Koray Güzel.
Gözleri doluydu bugün semanın. Hiç tadı yoktu uçan kuşların. İstanbul sensiz yetim, köşeler yalnız, sokaklar ıslak. Ve ben yokluğunla çırılçıplak üşüyorum. Bir benim bir de martıların selamı var. Şehirler geçiyorum uçsuz bucaksız. Sıra sıra dizilmiş çarpık kentin küçük ama gururlu binaları. Onları sadece geceleri seviyorum. Yanmış ışıkların ahengine kapılıp bir deli rüzgar gibi denizler geçiyorum. Ben nelerden geçiyorum oysa. Bir senden vazgeçemiyorum, bir de kendimden. Ben senin yerine İstanbul'u eş seçiyorum.